Ben Ali Bahşı. Doğma büyüme Edirneliyim. Edirne'de yaşıyorum. 29 yaşındayım. Trakya Üniversitesi'nden mezun oldum, makine bölümünden. Ve 10 seneden beri de müzisyenlik yapıyorum. Çok küçük yaşlarda başladım aslında. Annemin sesi çok güzeldi. Yani onunla beraber çok mutfakta şarkılar söylerdik. Benim de çok merakım vardı ve kulağım biraz daha iyiydi diyelim. Merakla başladım. İlk şarkımızı arkadaşlarımın desteğiyle oldu aslında. Unutmadan Sev isimli bir single çıkardık 1,5 ay önce. Güzel sonuçlar aldık, güzel geri dönüşler aldık. Şimdi arkasından En Derinime isimli ikinci şarkıyı çektik. Edirne'nin güzel noktalarından biri olan işte Kent Ormanı'nda klibimizi çektik. Yani bütün müzik platformlarında, sosyal medyalarda her yerde var. Hepsinde yayınladık.
Dur dedik, durmadan aralar verdik. Yetmedi, aşkımız bize az geldi. Sevmedik mi ki bittik, solan güller gibi. Yerine başkasını koyamadım, sözüme inanmadın, benden uzaklaştın. Dön kollarıma yine, geçsin ömrüm seninle. Yaşanmışlıklar da var, işlemişsin en derinime. Gönlün benden geçecekse, üstüne başkasını seveceksen, bu kadarına dayanamam. Yazmışsın adını hani kalbime.
Şimdi hedefimiz kısmet olursa hem sesimi her yere duyurmak istiyorum. Tüm dinleyicilere aktarmak istiyorum. Müziğimi, bütün bestelerim kendime ait, söz müzik hepsi bana ait. Hepsini işte her yaştan insana aktarmak istiyorum. Hedefim bu. Hem Edirne'mize katkıda bulunmak, yani tanıtmak istedim. Hem de müzikle ilgilenen, müziğe meraklı olan kişilere ilham olmak istedim. Yakında da bir roman havası çıkaracağız. Güzel bir projeye daha başladık, öyle söyleyeyim. Yakında da yine pop'tan, asıl çizgim pop müzik. Pop müzikten devam edeceğim kısmet olursa. Yakında da İstanbul'da güzel bir profesyonel bir ekiple yeni bir klip çalışmasına başlayacağız.
Yerine başkasını koyamadım, sözüme inanmadın, benden uzaklaştın. Dön kollarıma yine, geçsin ömrüm seninle. Yaşanmışlıklar da var, işlemişsin ta derinime. Gönlün benden geçecekse, üstüne başkasını seveceksen, bu kadarına dayanamam. Yazmışsın adını kalbime.